Şimdiki konumuz basınç. Basıncın özelliğine baktığımız zaman basınç birim yüzeye etki eden dik kuvvettir. 3 çeşittir. Katıların basıncı, sıvıların basıncı ve gaz basıncı olmak üzere. Katı basıncının iki tane değişkeni vardır. 1. Uygulayacağımız kuvvet. 2. Yüzeye etki eden alanı. Uygulayacağımız kuvvet arttıkça basınç da artar doğru orantılı bir şekilde. Yüzey alanı ile ilişkisi ise ters ilişkilidir. Yüzey alanı arttıkça basınç azalır. Sıvı basıncına baktığımızda ise sıvı basıncının 3 tane değişkene bağlıdır. Bir yükseklik, ikincisi sıvının yoğunluğu, üçüncüsü ise yer çekimi ivmesi. Yer çekimi ivmesi dünya üzerinde her yerde aynı kabul edeceğimiz için sorular çözerken hesaba almayacağız. Bizim için iki değişken önemli. Yükseklik ve yoğunluğa bakacağız. Gaz basıncı ise Torricelli'nin yaptığı deneyde sıfır sıcaklıkta deniz kenarında yaptığı deneyde civayı kullanmıştır ve P0 eşittir 76 cm civa bulmuştur atmosfer basıncını. Atmosfer basıncı yukarı doğru çıktıkça azalan, aşağı indikçe artan bir değere sahiptir. Sorularda bunu kullanacağız. Şimdi gelelim bu sorumuza. Cisim önce bir numaralı şekilde aynı cismi kullanıyoruz. Önce bir numaralı şekilde gördüğünüz gibi yüzeye yatırılıyor. Sonra 2 numaralı şekilde yüzeye tekrar konuluyor. Hangisinde yüzeye uygulanan basınç en fazladır? Biraz önce söylediğim gibi katı basıncı bir uygulanan kuvvete ya da cismin ağırlığına bağlıdır. İkincisi olarak da katının zemine yaptığı yüzey alanına bağlıdır. Cisim değişmediğine göre ağırlık değişmemiş demektir. Bu durumda benim buradaki değişkenim yüzey alanı olacak. Yüzey alanı azaldıkça basınç artar. Bu durumda 2 numaradaki basınç 1 numaraya göre daha büyüktür. Diğer sorumuza baktığımızda da masanın üzerinde duran tuğlaların her birinin ağırlığı 5 Newton. Buna göre her üç durumda da masaya uygulanan basınç ve kuvvetin değerlerini karşılaştıracak olursak. Şimdi burada 5 Newton, burada 10 Newton, burada 15 Newton. Burada yüzey alanı değişmediğine göre değişen ne? Cismin ağırlığı. Ağırlık arttıkça ne artar demiştik? Basınç artar. O zaman 3 numarada basınç en fazla, 2 numarada daha sonra, en düşük olan da 1 numaradır diyeceğiz. Şimdi bununla ilgili değişik bir soruya bakıyoruz ama burada sıvı basıncı da işin içine girecek. Sıvı basıncını hatırlayacak olursanız derinlik arttıkça ve yoğunluk arttıkça basınç artar. Köprü 3 ayaklı olacak diyor. Bakın şuraya kurulacak bir köprümüz var. 1 numaralı ayak M noktasına, 2 numaralı ayak L noktasına, 3 numaralı ayak da K noktasına gelecek şekilde oturtulacaktır demiş. K, L, M noktalarının zemin özellikleri dikkate alınarak yapılacak olan bu köprünün ayak uçlarının hangisi gibi seçmemiz doğru bir seçim olacaktır. Şimdi baktığım zaman L suyun içinde olduğuna göre ve sıvıların basıncı hatırlarsanız derine doğru indikçe artar. O zaman L noktasında basıncı azaltabileceğim bir ayak seçmem gerekiyor.
Basıncı azaltabileceğim ayakta, yani 2 numaralı ayağın daha geniş olması gerekir. Basınç azalsın. Bu durumda ya bunu tercih edeceğim ya da bunu tercih edeceğim. Alttaki şıkları eledim. Sonrasında M ve K yüzeylerine baktığımız zaman M sert kaya zemin, K ise toprak zemin. Sert kaya zemine basıncı yüksek bir madde kullanmam gerekir ki içerisine o köprü girebilsin. O zaman yüzey alanını daha küçük seçmem gerekir toprak zemine göre. İkisini karşılaştırdığım zaman 1 numaralı yüzey alanı 3 numaralı yüzey alanından daha küçük olduğu için basınç daha büyük olur ve sert kaya zemine girebilecek bir ayak olduğunu söyleyebiliriz. Yani cevabımız gösterdiğim gibi S, 4S ve 2S olmalıdır. Evet, sıvı basıncının yoğunluğuna ve sıvının derinliğine ve yerçekimi kuvvetine bağlı olduğunu söylemiştim. Burada gördüğünüz bir gölde K, L, M ve N noktalarındaki sıvı basınçları arasındaki ilişkiyi karşılaştırmamızı istiyor. Bir kere zaten eşit olamaz çünkü en aşağıda gördüğünüz gibi N var. Sonra onun biraz yukarısında M, L ve K noktalarına göre baktığımızda en derinde olan da basınç en fazladır. Çünkü yükseklik, derinlik arttıkça basınç da artar. Yoğunluk aynı çünkü aynı suyun içerisinde. Bu durumda N noktasında en büyük olacak. Sonrasında M noktası olacak. O yüzden D şıkkını eledim. Sonra L noktası, sonra K noktası olan şıkkımız Bursa cevabı doğru olacak. Sıvı basıncı nelere bağlıdır sorusuna cevaplamak istiyoruz. Ve bunun için de öğrenci bu şekilde bir düzenek kurdu. Öncelikle kabın tabanındaki sıvı basıncının sıvının cinsine bağlı olduğunu göstermek istiyorsak, yani değişkenlerimize bakalım. Bağımsız değişken ve bağımlı değişkeni de hatırlamış olalım. Biz demiştik ki eğer resmimizde, gördüğümüz resimde tek bir fark varsa o bizim bağımsız değişkenimizdir. Ya da diğer bir ifadeyle değiştirilen değişkene biz bağımsız değişken diyorduk. Bağımsız değişkenin sonucunda oluşacak olan deneyin sonucuna da bağımlı değişken diyeceğiz. Burada sıvı basıncının sıvının cinsine bağlı olarak değiştiğini ispatlamak istiyorsak o zaman sıvının cinsini farklı seçeceğiz. Burada baktığımız zaman su ve sıvı yağ ikisinin de yüksekliği aynı, miktarları aynı olduğu için 2 ve 4 numarayı seçersek bu deneyi yapabiliriz. Bağımsız değişkenimiz sıvının cinsi. Yazayım istiyorsanız aklınıza kalsın diye. Sıvının cinsi. Bağımlı değişkenimiz ise uyguladığı basınç olacaktır. Evet, 2 ve 4 numarayı seçersek doğru cevabı vermiş oluruz. Diğer sorumuza bir bakalım. K şehrinin deniz seviyesinden yüksekliği L şehrinin deniz seviyesinden yüksekliğine göre daha fazladır. Yani şekil olarak çizecek olursak K şehrinin deniz seviyesinden yüksekliği L şehrinden daha fazlaymış. K şehrinde açık hava basıncı 1,5 Pascal ölçülmüş. L şehrindeki açık hava basıncı aşağıdakilerden hangisi olabilir diye soruyor. Torricelli'nin yaptığı deneyde söylediğim gibi yukarı çıktıkça basınç azalır.
Aşağı indikçe basınç artar demiştim. Buna bağlı olarak L şehrinde 1,5'tan daha büyük bir değer olan 1.8 P'yi seçmiş olmamız gerekiyor. Evet, şimdiki sorumuz ile ilgili bir soru. KLM kaplarında ilk sıcaklıkları aynı olan sular özdeş ısıtıcılarla ısıtılıyor ve son sıcaklıkları da aynı oluyor diyor. Buna göre KLM kaplarındaki sıvıların ısıtılma süreleri aşağıdakilerden hangisi gibi olur? Biz bu formül üzerinde işlem yapmayacağız ama formülü veriyorum. Çünkü Q eşittir M çarpı C çarpı delta T'de Q ısıyı, M kütleyi, C öz ısıyı, delta T ise sıcaklıktaki oluşan değişimi göstermektedir. Buradaki baktığımız zaman kütle arttıkça ısı da artar. İkisi birbiriyle doğru orantılı bir şekildedir. O zaman kütle arttığı için M kabını aynı sıcaklığa getirmek için daha çok ısıtmam gerekir. Daha sonra K, en az da L sıvısına ısı vermem gerekir süre olarak tabii ki. Bunun için de cevabımız M, K ve L olan D şıkkı doğru cevabımız olacak. Aşağıda bazı maddelerin öz ısıları verilmiş. Bu maddelerden eşit kütlelerde alınıp özdeş ısıtıcılar ile 10 dakika ısıtıldığında maddelerin sıcaklık zaman grafiği aşağıdaki gibi oluyor. Buna göre grafikte K, L, M ile gösterilen maddeler hangi seçenekte doğru verilmiştir? Öncelikle öz ısı maddeye ait, sadece o maddeye ait bir özelliktir. Bizim TC kimlik numaralarımız gibidir. Ve öz ısı değeri küçük olan maddeler daha çabuk ısınır ve daha çabuk soğurlar. Buna bağlı olarak benim tablomda gördüğüm gibi civa diğer iki maddeye göre daha çabuk ısınan ve daha çabuk soğuyan madde olacaktır. Kuralım K, L, M şeklinde sıralanmasını istiyorsam bu grafikte baktığım zaman en yüksek sıcaklığa ulaşan L için civadır diyeceğim. Sonraki öz ısısı en düşük olan nikel olduğu için K nikel olacak. En yüksek olan alüminyum ise M'yi temsil edecek. Bu üçünün sıralamasına baktığımız zaman K nikel olacak, L civa olacak, M de alüminyum olduğu için cevabımız Adana olacak. Çocuklar, soru çözümümüz burada bitti. Evde kalın, sağlıkla kalın. Görüşmek üzere diyorum.